Günaydın. Sinirlenmiyorum Vahap çünkü bu yayla insanın sinirlerini alıyor.
Öyle mi?
İstanbul çok sıcakmış galiba. Ama burada da hava çok değişken. 6 derece oldu, 10 derece oldu. Dün de 24 derece oldu. 24 derece yaylaya yakışmıyor.
Evet, hiç yakışmaz.
Yani burası, bu yeşilin bir bedeli var. Yeşilin bedeli yağmurdur, soğuktur.
Evet.
Ama ben çok mutluyum. Darısı sizin başınıza diyorum.
Arka planınız da çok güzel olmuş bu arada.
Ama
Onu da söylemeden geçmek istemiyorum. <laughs>
Evet. Arka zeminin kartonları yaptırmıştım.
ama o he.
Şimdi tuğla görünümlü straformuş bu. Ben bunu mermer falan zannettim ya tuğla. Elime aldım, çok hafif ama görüntü şahane.
Harika olmuş. Siz...
Ve biz şey diye düşünüyoruz. Yaylada oksijen az olunca sinirleniyor diye düşünüyoruz. Demek ki değil herhalde.
Tersi. Beklerim, davet ediyorum. Davetim geçerli daima biliyorsunuz.
İnşallah.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Şimdi Şeref Bey, izleyenlerimizin yorumlarıyla başlayalım istiyorum. Enflasyona dair hem yorumlarınızı merak eden çok izleyicimiz var. Baki Bey de özellikle şunu söylemiş. TÜİK Başkanı'nın 75 veya enflasyon yüzdesi için 75 veya 45 olması arasında bir fark yoktur açıklamasına dair yorumlarını özellikle merak ediyorlar. Ne dersiniz?
O zaman 10 bin lira ile 20 bin lira arasında da emekli, en düşük emekli maaşının da bir farkı olmaması gerekiyor. Ya da ne bileyim limon tarlada 1 lira, dalında 1 lira, pazarda 100 lira fark yok demek ki. Boşuna bizim üretici ağlıyor. Yani açıkçası rakamlar yalan söylemez. Fakat rakamlarla yalan söylenebilir. O yüzden eskiden bunu daha önce de söylemiştim. Bizim bu rakamlar enflasyonu ölçen bir kurumumuz vardı. TÜİK'in eski versiyonu. Biz ona Devlet İstatistik Enstitüsü derdik. Ve bunun başında Orhan Güvenen gibi inanılmaz çok ciddi bir bilim insanıydı. Başbakan bile o rakamlar açıklanmadan önce onunla ilişki kuramazdı. Telefonlarına bile çıkmazdı. Verileri o kadar sağlam ve güvenilirdi. Daha sonraki dönemde Vahap Bab'ı da izledim geçenlerde, o da söyledi. Daha sonra bu kurallar, bu hassasiyet kalktı. Hatta işte çok güzel bir örneği var Vahap'ın. Hani otomobil fiyatlarını siz artırmayın, biz fiyat aldıktan sonra artıralım kadar geldik. Enflasyonu niye önemli? Ölçemezsen bilemezsin, bilemezsen yönetemezsin. Ben şu anda açıkçası TÜİK'in çok sürpriz bir şekilde yanlı ve yanlış açıkladığı rakamlarla birkaç faciaya yol açtı, zarara yol açtığını düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi Sabit gelirli işçi, memur, emekli, dul yetim ve engelli. Engellileri azmıyoruz sevgili dostlar. Engelliler nüfusun %8'i. Örgütleri yok. Evlerde gözlerimizden ve vicdanlarımızdan uzak bir yerlerde tutuyoruz. Engelli birileriyle ben çok yazışıyorum. 2500 liraya kadar düşmüş gelirleri var. Ayda 2500 lira eşi çalışıyorsa falan filan diye geliyor. Anlatmak istediğim şu, bütün bunların TÜİK'in bu rakamıyla beraber ceplerinden paralar eksilmiştir. Haksızlığa uğramışlardır. Neden? Çünkü 6 aylık enflasyon baz alınarak, ki bunu da TÜİK en son açıkladığı çok sürpriz o düşük rakamıyla ki 3 katı rakamı ENAG vermişti. İTO 2 katını vermişti. Ceplerinden para çalmıştır bir. İkincisi, makroekonomik veriler açısından bir tehlikede seziyorum. Eğer verileriniz yanlışsa zaten dünyada faizleri düşme eğilime geldiği sürede bizde içeride henüz daha şartlar oluşmadan, bakın faizler enflasyon da düşmeye başladı. Bize de düşürme sırası geldi diye yine faizi ideolojik eksene, bir nas eksenine koyup heterodoks 2-0 çıkabilir. İkinci tehlike bu. Üçüncüsü de biraz da siyasetle ilgili. Şimdi düşük sabit gelirliye düşük maaş zamları veriyorsun ama hayat pahalılığı değil. Çünkü ücretler yaya ama fiyatlar koşarak dört nala gidiyorsa toplumdaki huzursuzluk toplumun taleplerini tırmandıracaktır ve bu çerçevede hükümetin raf ömrünü de kısaltacaktır. Açık söyleyeyim. TÜİK'in böylesine özensiz verilerle, matematiksiz verilerle hükümeti 2028'e kadar götüremez. Yani şu anda bana göre TÜİK ülkenin o anlamda beka sorunudur. Niye biz başka istatistiklere, kurumların rakamlarına ihtiyaç duyuyoruz? Bu yüzden mesela 50 senedir var olan İstanbul Ticaret Odası piyasanın çok daha fazla kullandığı bir endeks olmaya başladı. Halbuki kendisi İstanbul'a ait bir endeksidir, geçinme endeksidir. Ama şunu gösteriyor, demek ki bizim TÜİK'in bu kadar sık başkan değiştirmesi, artı bir örnek veriyorum sürekli olarak, ateşi düşüremeyen acemi doktor, doktorlar alınmasın çünkü bazıları kendi üstüne alınmış. Ateşi düşüremeyen acemi doktor dereceyle oynarmış. Bunu dün söylemiştim. Bir sürü insan üstüme geldi. Ne demek doktorların bir örneği veriyorsunuz ki? Kardeşim sen misin acemi doktor? Acemi doktorlar da gördük. Allah'a şükür sağlık sorunlarımız da oluyor. <laughs> Sağlık sorunu için Allah'a şükredilmez de. Anlatmak istediğim enflasyon için şu var. Enflasyon kendi başına düşmeyecektir. Bir bedeli vardır. Kısa yolu yoktur. Kolay yolu yoktur. Ama bu bedeli topluma yansıtırken Enflasyon külfetini birinden diğerine nakletmeyecek mekanizmalar kurarsanız işe yarar. Değilse ne olur? Şu anda en zengin, milli gelirden en yüksek pay alan %22 sayıları 17 milyon civarında onların iktidarı olarak anılırsın. Ve enflasyonun külfetini sadece dar gelirinin sırtına yüklersin. Onlar da bu külfeti, sikleti kaldıramaz. Ben enflasyonla baş edebiliriz. Daha önce de ettik. 90'lı yılları hatırlayacağız. Beraber ikimiz de ekonomi yayıncısıyız, gazetecisiyiz. Vahap değil mi?
Evet.
Çok mücadele ettik. Yani yendik gene yeneriz ama hiçbirini bedelini ödemeden yenemedik. Biz sanki bunu unuttuk. Hatta diyoruz ki Mehmet Şimşek, ey Mehmet Şimşek, git şu enflasyonu çöz getir. Ya da iş dünyası da diyor, esnaf da diyor, herkes diyor, memur da diyor, ya enflasyonu çöz ama beni bu işe bulaştırma. Kardeşim nasıl bulaştırmam? Enflasyon sensin, enflasyon benim. Enflasyon kötü yönetmek, enflasyon ürettiğinden fazlasını tüketmek, enflasyon kazandığından daha fazlasını harcamak. Şimdi bu kötü hastalıklarımız nüksetti ne yazık ki. Bunlardan kurtulduğumuz zaman, yani biz halimizi güzelleştirdiğimiz zaman enflasyon da inecektir. Çünkü enflasyonun artık ekonomiyle ilgisi kalmamıştır. Enflasyon artık bir sosyolojidir. Enflasyon artık toplum psikolojisidir. Fiyatların daha fazla artacak algısı yüzünden fiyatlar artıyor. Bir örnek verdim. Ben şu anda dağların başındayım ama sahile inmek için Hayrat diye bir kasabadan iniyorum. Hayrat kasabasının pazarıydı o gün. Gittim oraya. Yaşlı bir dede feryat figan bağırıyor, çağırıyor. Ne o, neyin var dedi. Ya gittim taze fasulye sordum bu tezgahta 75 lira. Biraz pahalı geldi bana. İleriye bakayım bulamadım. Geldim dedim tamam 70 yok diyor, 80 oldu diyor. Ya kardeşim diyor 5 dakika geçmedi aradan. Yok diyor yanlış hesap etmişiz şimdi 80 yaptım. Ve 4-5 tane daha böyle olayla karşılaşmıyor. Yani enflasyon endeksle çıkar da iner de ki önümüzdeki dönemde inecek biliyorsunuz. Sebebi ineceği hükümetin politikaları sıkı para politikasından ziyade o çalışmalar devam ediyor ama endeks marifeti iyilecek. Geçen sene işlediğimiz günahlar defterimizden silinecek, %9'luk günahlar yerine %3'lük, hatta TÜİK'e göre %1,5'luk günahlar girecek, enflasyon düşecek. Ama baz etkisi geçtikten sonra güz etkisiyle tekrar yukarı çıkabilmesi için bizim bir şeyler yapıyor olmamız lazım. Az önce de bizim Ankara'dan güzel o haberi verdiler. Bir komite kurdular. Tasarruf Tedbirleri İzleme Komitesi. Ya demek ki bundan 9 ay önce Şimşek'in yaptığı işe yaramadı. %7 daha fazla talep olmuş tasarruf edeceğine. %7 efendim ödeneğim yetmiyor, personelim az olmuş. Bırak onu, Cumhurbaşkanı'nın en son bir ay önce açıkladığı çerçevede de geçenlerde Çiğdem Toker yazmıştı onun arkadaşımız. Şey harcamaları, temsil işte böyle tören harcamaları 7 kat artmış. Cumhurbaşkanı'nın genelgesini bile ciddiye almayınca bu sefer tuttular.
Şimdi az önce bundan öğreniyoruz. İşte bu ekonomi masasının bu Ankara haberleri konusunda gündem belirleme özelliği de buradan geliyor. İzleme komitesi değil mi? Tasarruf tedbirlerini izleme komitesi. Aklıma bu 90'lı yıllarda 2,5 milyona erişince memur sayısı, ya işler çok fazla, bütçede açık veriyor. Maaşlarını ödeyemiyoruz. Hatta emekli maaşlarını ödeyemeyeceğim beyanların da olduğu bir dönemde ya bu personel sayısını azaltmak için çalışmalar başlatıyor. İşte Vahap da ben de benim gibi ekonomi yayıncıları hep bunun ya bu kadar memur bu kadar şey doldurduğunuz kamu kit arpalıkları falan. Tabii dedi hükümet, Çalışma Bakanı'na, devrin Çalışma Bakanı'na bir talimat verdi. Bunu indirecek bir çalışmayı başlatın. Ne oldu biliyor musunuz? 32 bin kişilik bir kadro oluşturuldu. Bu bütün bakanlıkları, bütün devlet dairelerini inceleyip ne kadar insan çıkarılması gerektiğine konusunda karar vermek için bırak indirmeyi 32 bin yeni ilave kuruldu. Şimdi aynı şekilde onu hatırladım nedense. Belki Vahap buna itiraz edecektir. Ona da benzemiyor, uydurma diyecektir ama komitesi nedir arkadaş ya?
Vahap Bey, itirazınız. <laughs> Bir soralım hemen. İtirazınız var mıdır?
Yani neyse, itiraz etmeyeyim şimdi. <laughs> Seni yayladan sinirlendirmeyeyim.
Estağfurullah. Sinirlenmem ben sana.
Yokmuş.
Yani, ama şöyle bir şey, şimdi TÜİK'e kızıyoruz da aslında TÜİK Başkanlığı'nın yaptığı çok büyük bir iletişim kazası. O kaza yüzünden biraz daha güvensizlik oluşmaya başladı. Aslında çok da fazla güvensizlik gibi bir havaya girmememiz lazım diye düşünüyorum ben.
Yani
Mesela hani verileri, daha doğrusu sepetini ENAG'da açıklamıyor. Açıklamayanlar çok. Açıklamıyor diye kızıyoruz. Eskiden açıklıyordu. Alaaddin'in yaptığı hesaplar, Alaaddin Aktaş'ın yaptığı hesaplar çok doğruydu ve her şeyi ortaya koydu açıkça. Gayet iyi oldu. Ama yine de hani TÜİK maksatlı olarak en kötüsünü yapıyor gibi bir havaya girmek bizi daha da kötüye götürür diye düşünüyorum ben.
şimdi bizim veri sağlayıcımız olması açısından hayati bir öneme sahip. Onu vurgulayıp duruyoruz. Niye? Çünkü yanlış verilerle doğru stratejiler geliştiremezsin. Doktor gibi düşün. Şimdi doktorun bu TÜİK açıkçası bir polikliniğin test merkezi gibidir. İşte kanını alır, tahlil eder, ateşini, tansiyonunu ölçer. Şimdi bütün bunları doktora şirin ya da hastaya, pardon, hastaya şirin görükmek için tansiyon 38 ama 36 diyorsun. İşte hemoglobin bu kadar ama normal şu desen, bütün hepsini indirsen, götürsen doktora ne olur? Ya o hasta benim masada kalır kardeşim. Sen doğru veriyi iletmek zorundasın. Ama kızıyor hasta bize yüksek veri ya da hastane sahibi bize kızıyor. Böyle bir şey olmaz. Kaldı ki açıklamalarda Neden bu veriler böyle çıktığının teknik açıklamasını yaparken matematik hatalar yaptı. Dört işlem sırasını bilmeyen bir alelacele ve öfkeyle hazırlamış. Bir de galiba şöyle demiş ona, ya çok fazla Alaaddin Aktaş'ın biliyorsun TÜİK'in verilerini düzelten rakamların efendisi birisi, bizim Ankara bürodaki bu işi yapıyor. Ona git bu 2 milyon 3 milyon yayınlanınca o tablosu, git bir açıklama yaptı. Alelacele o da hazırladı 51 sayfalık bir sunum. 51 sayfanın bir tek 51. sayfası doğruyu söylüyor da teşekkür ederim diyordu. Ankara bürodakilerini çağırıyorsun, ekonomist çağırmıyorsun, dikkat et. Mesela benim yüksek lisansım rakamlarla yalan söyleme sanatı üzerine. Sufficient statistik üzerine ben şeyimi yaptım doktoradan önce. Rakamları nasıl eğip bükersin, onları yanlış korelasyonlar nasıl olur, rakamları nasıl istediğin gibi yönetirsin üzerine bir tezimdi. Biliyoruz. Mesela bizim gibileri, o kadar değerli ekonomistler var ki onları çağırmak yerine Ankara temsilcilerini çağırıyorsun. Neden? Bir de onlara sunumunda 3 tane nida işareti, ünlem işareti nedir kardeşim? Yani siz cahilsiniz, siz bilmezsiniz bu işleri. Güya kendince bir açıklar yakalamış söylüyorsun. Bir de senden bu istenirken Sanayi Odası Başkanı Erdal Bahçıvan da çok güzel altını çizerek söyledi. Ya kardeşim sen enflasyona suçlu aramak için orada değilsin ya da başkasını bizi göstermek, karları göstermek için değilsin. Kaldı ki karsızlık arsızlıktır. Eğer bir şirket enflasyon üzerinde kar edemiyorsa batsın daha iyi. Zaten batıyorlar. Enflasyon üzerinde kar etmesi lazım ki istihdam yapsın, yatırım yapsın, ihracat yapsın, üretim yapsın. Hal böyleyken sen bunları açıklamak için oraya geldin.
Bir de
Sen oraya geldin ve sen başka suçlu arıyorsun vesaire. Bir de dört işlemi de öğrenen birilerini TÜİK Başkanı yapsak galiba bu Türkiye için daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Şeref Oğuz, TÜİK Başkanı 4 işlemi gayet iyi biliyor. Çok şey, ya, o açıdan bir sıkıntısı yok.
O zaman doğru ölçüyor, yanlış açıklıyor.
Ha, şöyle, ben hani kendisini tanıdığım için söylüyorum. Şöyle gerçekten de çok kötü bir sunum hazırlamışlar. O sunumu dersini doğru dürüst çalışmadığı için çok büyük bir iletişim kazasıyla açıklayınca iş bu noktaya geldi. Şimdi şöyle bir şey olabilir mi? 75 ile 45 arasında bir fark yoktur. Ya arada 30 puan fark var be kardeşim. <laughs> Söylenebilir mi böyle bir şey?
Yani fark var. Bir de şey, bak bir dakika, bir dakika.
30 puan yani.
Şimdi madem tanıyorsun,
Başka ülkelerin <laughs> hayır,
madem tanıyorsun, evet,
başka ülkelerin enflasyon oranı bu kadar değil. Yani düşün. <laughs>
evet, madem tanıyorsun, şunu da söyleyeyim sana.
Heh.
Sen şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Başkanısın.
Evet.
Çıkıp şöyle bir açıklama yapsan, sorsam kaç üyemiz var cemiyette desem, şöyle bir cevap verir misin? Ne kadar hazırlıksız olsam bile. Yani 2 kere 2'yi hızlı toplayıp 5 etti yanlışlıkla demesin ya da benim 2000 üyem var ya 30.000 üyem var arasında 2000 ya da 30.000 fark etmez der misin kardeşim?
Demem.
Yani burada başka bir şey söz konusu. Daha özen istiyoruz kardeşim, özen.
Bine yakın üyemiz var bu arada. <laughs>
Kaç? Evet, bak bu arada doğru rakamı da öğrenmiş olduk.
4 bine yakın üyemiz var bu arada. Evet. Öyle yani.
Peki şimdi ben başka bir konuya daha geçmek istiyorum. Şeref Oğuz'u da yakalamışken TÜSİAD Başkanı Orhan Turan son 10 yılda fakirleştik dedi. Ve diyor ki son 10 yılı kaybetmemiş olsaydık ne gelir dağılımı böylesi bozulmuş olacaktı, ne emeklinin satın alma gücü düşmüş olacaktı, ne gençler geleceklerini yurt dışında arayacaklardı. Bence bu açıklama önemli. Sizin de yorumlarınızı rica edeceğim konuya ilişkin.
Hemen bir araya gireyim sen başlamadan.
Lütfen.
Hatırlarsan Şeref Oğuz 2001 krizinde de Rahmi Koç'la servetimiz yarı yarıya gitti benzer bir açıklama yapmıştı.
Evet.
Çok çok çarpıcı tabii. Şimdi TÜSİAD Başkanı'nın bir fakirleştik demesi bir başka şey, daha daha çarpıcı.
Evet.
Çok daha çarpıcı.
Evet.
Şimdi Paul Getty'nin bir lafı var. Enflasyon diyor taşınmadan daha bir zengin muhitte yaşamaya çalışmanızdır der. Yani taşınmana gerek yok. İşte bunu biz ev kiralarından gördük. Nitekim her ne kadar TÜİK Başkanımız kiralar 5600 lira diye ilan ettiyse işte ama aslında gerçekten ödediğimiz kiralar 15-20 bin lira ise böyle bir şey. Şimdi TÜSİAD'ın bu açıklamasında en önemli unsurlardan bir tanesi sadece fakirleşmek değil, aynı zamanda Türkiye'nin en büyük zenginliğini de kaybetmeye başlaması. Bu da bizim entelektüel sermayemiz göç ediyor. Buna işaret ediyor. Eğitim sistemine getirdiler işi, bağladılar. Şimdi Türkiye gerçeği şu, açıkçası kem alat ile kemalat olmaz derler. Yani kötü aletlerle mükemmelliği yakalayamazsın. Bizim en önemli insan kaynaklarımızı biz 10 yıldır harcıyoruz eğitim konusunda. Şöyle bir tabloya geldik. Türkiye'de eğitim %85'i Bangladeş düzeyinde, %5'i Cambridge düzeyinde. Ben bunu laf ederken Bangladeş'te iş yapan bazı iş insanları beni uyardı. Ya sen son dönemlerde Bangladeş'e hiç gittin mi? Yok, gitmedim. Onlar bizi geçmeye başladılar. İkide bir bunu söyleme, eğitimi ciddi şekilde ele aldılar. Ya bir tek biz bunu ele alamadık. Şimdi hep verdiğim örneklerdir. Biz geçen sene 1.9 milyon diploma öğretmişiz. Pardon, 930 bin diploma öğretmişiz. Ve bunların ancak %20'si bir nitelikle bir yere girmiş. Gerisini biz eğitemiyoruz. Üniversiteleri böylece işsizliğin antreposu haline geldi. Yani işsizler ordusuna katılmadan önce onları bir de 5-6 sene bu yüksek öğrenim kurumlarında saklıyoruz. Ne diyor başkanı TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Ömer Aras diyordu galiba. Bu çocuklarımız diyor biz beceri kazandırmalıyız. Biz onlara diploma kazandırıyoruz. Yani TÜSİAD sadece bizim fakirliğimize bir işaret getirmedi. Fakat aynı zamanda eğitim bunun sebepleri üzerinde de işareti veriyor. Peki nasıl düzelir? Kardeşim Yeniden biz bunları ayağa kaldırabiliriz. Bugün İngiltere bile, bak İngiltere ne yaptı? Üniversitelerindeki çok köklü, sağlam, Cambridge'i, Oxford'u olan yerlerden söz ediyoruz. İşe yaramayan fakültelerini, birimlerini kapatıyor. Daha çağdaş, daha işe yarar, ihtiyaçlara cevap verecek hale dönüştürüyor. Senin YÖK'ünde 50 tane ziraat fakülten var. Her yıl 5000 tane mezun veriyor. Bitkiden anlamadan, ayağına çamur değmeden emekli olmuş hocalar yetiştiriyor. Ben gidip bahçıvan arıyorum, onu da bulamıyorum. Vinç operatöründen söz etti Vahap. Ya bahçıvan bulamıyorsun kardeşim, çoban bulamıyorsun. Şimdi sebepleri biliyoruz sevgili Berfin. Tamam mı? Süreçleri biliyoruz. Nasıl çıkılacağını da biliyoruz. Peki sorun benim şu, hani sorunuza soruyla saldırayım diyelim, karşı saldırı. En iyi savunma saldırıdır derler. Peki niye böyle yapıyoruz? Neden böyle davranıyoruz?
Var mı bir cevabı? Neden Şeref Bey? Ben de size soruyla soru, soruya soruyla tekrar karşılık vereyim.
Tanrı diyor ki siz halinizi güzelleştirmedikçe ben sizin halinizi güzelleştirmem. Cevabım budur.
Peki şimdi ben şunu da merak ediyorum. Dün o kadar çok açıklama vardı ki ardı ardına Şeref Bey. Tim Başkanı Gültepe, az önce Vahap Munyar'la da konuştuk. Dolar TL şu an en az 37 seviyesinde olmalı dedi.
Evet.
Yani doların olması gereken bir seviye var mı? Bu seviye nedir? Şimdi yabancı kuruluşlardan da 35'ler artık yıl sonu için söylenmeye başladı. Bu tartışmaya ne dersiniz?
Şimdi doların yıl sonunda ne olacağını hani bizim biraz sonra konuk edeceğiniz Nuri Sevgen ya diyor bunu yani TÜİK Başkanı olmaya da gerek yok. Çok basit. Diyor ki enflasyonun kıyısında yüzdürecek ya doları. Ya yıl sonunda işte enflasyon rakamlarını izleyerek git, yıl sonunda nereye geliyorsa etrafında bir rakam olacaktır. Yani 35 olması olup olmamasından ziyade çok güzel bir akış gösteriyor ki son derece mantıklı. Yani 50-60 olacak demiyor. Enflasyonu takip et, doların yıl sonunda nereye varacağını bulursun. Buradaki ihracatçılar da yavaş yavaş rekabetçi kur isteklerinden vazgeçtiler. Ama burada Mustafa Gültepe'nin işaret ettiği biz artık onu da tahammül edemez noktaya taşındık. Kafamızı su üstünde tutmaya çalışıyoruz'a getiriyor. Biz de onlara diyorduk ya yıllarca biz inovasyon haftaları düzenledik, kilogram fiyatını artırmak için çalışın dedik. Fakat biz buraya ne yazık ki yeni pazar bulmaya gayret ettik ama buna biraz eksik davrandık. Şimdi bana göre bundan sonra gidilecek yol, ihracatçılar da bunu yavaş yavaş idrak etmeye başladı. Kurla bir yere gidemeyiz. Başka türlü destekler diye az önce okurken söylemiştin değil mi? İçeri girerken, güne başlarken haber özetlerini verirken Gültepe'nin bu lafını söylemiştin. Bu doğru. Başka destekler neler olabilir? Başka desteklerden en önemli unsur Hazinenin döviz getiren insanların, ihracatçıların teşvik edilmesi lazım. Exim Bank'ın ona göre daha fazla kaynak aktarılması lazım. Reeskont kredilerinin daha iyi ayarlanması lazım. Ama bu kur değildir. Niye? Çünkü Türkiye'de bütün kriz algısı, enflasyon algısı dolar üzerinden gidiyor. O yüzden doları ihracatçı böyle istiyor diye oraya yükseltemeyiz. Ancak çok da fazla tutarak onları tahammüllerinin üstünde kur yükü bindirmemeliyiz. Çünkü doğru dürüst fiyat oluşturamıyorlar, rekabet avantajları almıyorlar. Ama şu da bir gerçek ki İstanbul Sanayi Odası'nın rakamlarında da var. Yüksek ve orta yüksek teknolojiyi üretmek için de sanayicinin artık çok daha ciddi bu işi ele alması lazım. 208 üniversitemiz ne işe yarıyor? Bunu da sorgulamamız gerekiyor.